Merhaba arkadaşlar. 10. sınıf elektrik konusunda elektrik devreleriyle devam ediyoruz. Evet, burada arkadaşlar bir elektrik devresi verildiğinde bu kollardan geçen akımları arkadaşlar dirençlerle ters orantılı olarak bölüştürüyoruz. Yani büyük dirençten küçük akım, küçük dirençten büyük akım geçecek şekilde paylaştırıyoruz. Tabii şu formülü <clears throat> ezberlemek zorundasınız. V eşittir I çarpı R. Nereden geliyor bu arkadaşlar? Ohm yasasından. Ohm yasası diyor ki bir iletkenin uçları arasındaki gerilimin iletkenden geçen akıma oranı sabittir. Bu sabitin ismi dirençtir arkadaşlar. İ'yi R'nin yanına attığınız zaman VIR diye kodladığımız formülümüzü elde ediyoruz arkadaşlar. Burada da yazmışız. Tabi bütün devre için konuştuğumuzda buradaki R, R eştir, eşdeğer dirençtir. I ise buradaki I arkadaşlar. Mesela bu devre için düşündüğümüzde 3R, R'nin 3 katıdır. Dolayısıyla R'den 3 i'lik akım geçiriyorsak 3R'den i'lik akım geçireceğiz arkadaşlar. Ters orantılı olarak 3i yukarıdan, i de aşağıdan geldiği zaman tekrar ana koldan geçen akım ne olacaktır? 4i olacaktır arkadaşlar. Devre elemanlarına gelince birincisi ampermetre arkadaşlar. Burada görüyorsunuz ampermetreyi. Ampermetre diğer devre elemanlarına seri bağlanır. Zaten amaç burada nedir? Üzerinden akım geçsin ki akımı ölçebilelim arkadaşlar. Ve devreye direnci sıfırdır. Ampermetrenin direnci sıfırdır. Amaç budur zaten. Üzerinden akım geçsin. İkincisi voltmetre arkadaşlar. Voltmetre bir devre elemanın uçları arasındaki potansiyel farkı ölçmeye yarayan araçtır. Devre elemanına paralel bağlanır. Voltmetreden akım geçmez. Yani buradaki gelen I akımı yukarı kola gidemiyor. Çünkü voltmetrenin direnci çok çok büyüktür. Akımı geçecektir. Bu şekilde yoluna devam edecektir arkadaşlar. Gelelim reostaya. Reosta da bir dirençtir. Yani ayarlı dirençtir. Ayarlayarak devredeki akımı değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi reostanın olduğu bir devre verilmiş. Mesela ana kol akımı buradan geliyor I kadarlık. I kadarlık akım geldikten sonra arkadaşlar yukarı çıkıyor. Yukarı çıktıktan sonra geliyor buraya. Burada arkadaşlar geçebileceği direnç miktarı şu kadardır. Yani küçük bir miktardır. Siz bu sürgüyü sol sağ tarafa hareket ettirdiğinizde geçebileceği direnç azalmış olacak. Bir devrede eğer gerilim sabitse, yani V sabitse I ile L ters, I ile R ters orantılıdır. R'yi azalttığınız için devreden geçen akım artacaktır arkadaşlar. Bunu bu şekilde yorumlayabiliyoruz arkadaşlar.
Evet, bir de diyottan bahsedelim arkadaşlar. Diyot dediğimiz akım doğrultan devre elemanıdır. Tek yönde akımı geçiren devre elemanıdır. Mesela buradan akım geldiği zaman diyotun yönüne bakıyoruz. Evet, bu yönden geçebilirsin diyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu devreden akım geçer diyoruz. Akım geçer. Alt kısma baktığımızda akımın gidiş yönü bu taraf ama diyot ters bağlandığı için arkadaşlar okun ucuna bakıyoruz. Yani bu hangi tarafa bakıyor? Sol tarafa bakıyor. Dolayısıyla bu devreden akım geçmez diyoruz arkadaşlar. Örneklerimize devam edelim arkadaşlar. Birinci örneğimiz şekildeki elektrik devresinde üreticinin iç direnci önemsizdir. Buna göre ampermetrenin gösterdiği değer kaç amperdir diyor arkadaşlar. Üreticinin gösterdiği değer kaç amper? Şimdi temelde kullanacağımız bir formülümüz var. O da VIR formülü arkadaşlar. Bu devre için V gördüğümüz yere 45 yazacağız arkadaşlar. 45 eşittir I çarpı devrenin eşdeğer direnci. 2'den sonra 3 geliyor. 3'ten sonra 4 geliyor. Yani bu dirençler seri bağlıdır. Toplayacağız bunları arkadaşlar. 2 artı 3 artı 4 topladığımız zaman 9 ohmluk bir direnç olacak. Getirip burada yerine yazıyorum arkadaşlar. 9 ile neyi çarpsak 45 yapar? Tabii ki 5. Yani ana koldan geçen akım 5 amperdir. Sorumuzun cevabı A şıkkı olacak arkadaşlar. Evet, birinci testimizde arkadaşlar sorulara bakalım. Bu birinci testteki soruya baktığımızda iki kol var. İki koldan akımı gönderiyoruz. Tabi dirençleri vermemiş bizde bize vermemiş dirençleri. Ne oluyor? Ne istiyor bizden? Yukarı koldan geçen akım istiyor. R1 direncinden geçen akım şiddeti kaç amperdir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar 5 amperlik akım buradan geldi. 5 amper. Bu 5 amperin 3 amperi aşağı kolda. Diğer kalan 2 amper de yukarı koldan geçecek. Yani sorumuzun cevabı 2 amper olacak arkadaşlar. Diğer sorumuz şekildeki devre parçasından I1, I2 şiddetindeki akımların oranı kaçtır diyor arkadaşlar. Şimdi baktığımızda şuradaki 5 ohm 1 ohm'un 5 katıdır. Dolayısıyla akımları ters orantılı bölüştüreceğiz. Yani aşağı koldan 5 amperlik akım geçiyorsa yukarı koldan 1 amperlik akım geçecektir. 5 amperle 1 amperin toplamı I1'den gelmek zorundadır. Yani ana koldan gelen akım 6 amper olmak zorunda. I1 bölü I2 istiyor bizden soru arkadaşlar. I1 6 amperdir. I2 ise 1 amperdir. 6 bölü 1'den sorumuzun cevabı 6 olacak arkadaşlar.
Bir sonraki sorumuz. Şekildeki elektrik devresinde üreticinin iç direnci önemsizdir. Devreden geçen I akımının şiddeti kaç amperdir diyor arkadaşlar. Şimdi biz bu soruda kullanacağımız formül yine VIR formülüdür arkadaşlar. V gördüğüm yere gördüğünüz gibi 60 değerini yazıyorum. 60 eşittir. I çarpı ana kol akımını bilmiyoruz. Çarpı eşdeğer direnç. Şimdi eşdeğer direnci bulalım. 6 ile 3 paraleldir arkadaşlar. 6 ile 3'ün paralelliğinden 6 çarpı 3 bölü 6 artı 3 yani 18 bölü 9 eşittir 2 ohmluk bir direnç yapar. 2'den sonra bir 2 daha var arkadaşlar, görüyorsunuz. Yani devredeki eşdeğer direnç 2 artı 2 eşittir 4 ohm'dur. Buraya 4 yazıyorum. 4 ile neyi çarpsak 60 yapar ya da 60'ı 4'e böldüğümüz zaman arkadaşlar ana koldan geçen akım 15 amperdir diyeceğiz. I eşittir 15 amperdir arkadaşlar. Şekildeki elektrik devresinde reostanın sürgüsü ok yönünde çekildiğinde A ampermetresi ve V voltmetresinin gösterdiği değerler için ne söylenebilir? Temelde formülümüz VIR formülü arkadaşlar. Şimdi bu devreye baktığımızda reostanın sağ tarafa sürgüsü çekiliyorsa akımın buradan geldiğinde gideceği direnç miktarı şurası. Siz sürgüyü sağ tarafa çektiğiniz zaman direnç miktarı azalıyor. Direnç azaldığı için diğer direnç de ona seri olduğu için devrenin eşdeğer direnci azalır. Eşdeğer direnç azalıyorsa ve gerilim yani pilimizin voltajı sabitse akım değeri ne yapacaktır? Artacaktır arkadaşlar. Ana koldan geçen akım arttığı için ampermetrenin gösterdiği değer artacaktır. Ampermetre değeri ne yapacak? Artacak. Artar. Peki burası için düşünürsek buradan gelen I akımı artarsa V'nin göstereceği değer I çarpı R'den direnci sabittir. Akımı arttığı için voltajı da artar mı? Yani gerilimi artar mı? Artar. Demek ki voltmetrenin göstereceği değer o da artar diyoruz arkadaşlar. Artar artar. Cevabımız Bursa olacak arkadaşlar. Evet, bir diğer sorumuz. Şekildeki elektrik devresinde dirençler özdeş 1 ve 2 nolu voltmetrelerin, şurada iki tane voltmetre var arkadaşlar, görüyorsunuz. Bunların gösterdiği değerler sırasıyla V1 Metreler devrelerde böyle gösterilir. Bazen de yuvarlak içerisine V harfi yaparak gösterilebilir arkadaşlar. Bu şekilde karşınıza çıkabilir. Şimdi bunun benzeri sınav sorusudur. Üniversite sınav sorusudur. Nasıl yapacağız bunu arkadaşlar? Buradan ana koldan akım gönderdik. Akım geldi buraya. Şu noktaya bakıyoruz. Bu kola akım gidemez. Çünkü karşısında voltmetre var. Voltmetrenin direnci sonsuz büyüklükte olduğu için şuradan yoluna devam edecek arkadaşlar. Tekrar buraya geldik. Başka bir nokta. Yine bir voltmetre var. Voltmetreden akım geçemez. Dolayısıyla bu dirençten yoluna devam edecek arkadaşlar. Dikkat ederseniz 3 tane direnç var ve bu 3 direnç birbirine seri bağlıdır arkadaşlar. Akımın gideceği tek bir kol vardır. Dolayısıyla 3 direnç seridir diyoruz. Şimdi V1 voltmetresinin gösterdiği değere baktığımızda arkadaşlar, V1 voltmetresinin gösterdiği değer şu kısım için düşünürsek I akımı geçiyor ve iki tane direnç var ve bu iki direnç birbirine seri bağlı. Dolayısıyla 2R yazacağız. Sonraki kısım için düşündüğümüzde arkadaşlar, sonraki kısma baktığımızda şu kısımda arkadaşlar V2 voltmetresi var. V2 voltmetresi yine aynı akım geçiyor koldan arkadaşlar. Toplam 3 tane direnç var ve bunları taraf tarafa böldüğümüzde V1'in V2'ye oranı arkadaşlar 2 bölü 3 olacak. Edirne doğru cevaptır. Altıncı sorumuz, bu da üniversite sınav sorusunun benzeridir. Tabi birazcık daha kolaydır. Burada da ne diyor bize? Şekildeki elektrik devresinde ölçüm aracı olarak ampermetre ya da voltmetre kullanılıyor. Devrede yalnızca R2 direncinden akım geçtiğine göre R2 direnci şurada görüyorsunuz, alt kolda buradan akım geçiyor. Buradan akım geçmesi için 1, 2, 3 ölçme araçlarının türleri nedir diye sormuş. Akım geçmesi için bir kere 2 nolu yere biz ampermetre bağlamalıyız. Ampermetre. Üstteki koldan akımın geçmesini istemiyorsak buraya voltmetre bağlayacağız. Voltmetrenin direnci sonsuz büyüklükte. 3 nolu direncin üzerinden akım geçmediğine göre buradan akım geçmiyorsa o zaman ben 3 nolu yere de ampermetre bağlamalıyım ki ampermetrenin üzerinden akım geçsin ve R3 direnci devre dışı kalsın arkadaşlar. Yani lambaysa mesela yanmasın. O zaman 1 nolu yere ampermetre arkadaşlar. 2 nolu yere pardon 1 nolu yere voltmetre, 1 nolu yere voltmetre, 2 nolu yere ampermetre ve 3 nolu yere de ampermetre. Yani cevabımız C şıkkı olacak.
Birinci sorumuz, şekildeki elektrik devresinde üreticinin iç direnci önemsizdir. Buna göre devrenin ana kolundan geçen akımın şiddeti kaç amperdir? Formülümüz belli arkadaşlar. Kullanacağımız formül VIR formülü. V yerine burada gördüğünüz değeri yazıyorsunuz. Yani 30. Ana kol akımını bilmiyorum. Çarpı devrenin eşdeğer direnci. Eşdeğer direncini bulurken ne yapıyoruz? Önce 6 ile 3'ü, benzer bir soruyu az önce çözmüştük. 6 çarpı 3 bölü 6 artı 3'ten 2 ohm çıkar. 2 ohm'dan sonra 3 ohm geliyor. Topluyoruz. Eşdeğer direnç 5 ohm olacak. Her tarafı 5'e böldüğümüz zaman devreden ana koldan geçen akım 30 bölü 5 yani 6 amperdir. Cevabımız Diyarbakır olacak. Şekildeki devre parçasından geçen akımlar I1, I2'dir. Buna göre I1'in I2'ye oranı kaçtır? Demin anlatmıştık bunu arkadaşlar. Şimdi dirençler de gördüğünüz gibi 6'ya 3'tür. 6 ohm 3 ohm'un 2 katıdır. Dolayısıyla paralel kollarda gerilimler eşittir arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Paralel kollarda gerilimler eşittir. Dolayısıyla ben üst koldan geçen akıma 2 amper yazıyorsam alt koldan geçen akım değeri 1 amper olacak. 1 amper aşağı, 2 amper yukarı gidiyorsa bu ikisinin toplamı 3 amperdir. 3 amper ana koldan geliyor diyeceğiz arkadaşlar. Dolayısıyla I1 bölü I2 istemiş bizden. I1 3 amper. I2 de 2 amperdir. Böldüğümüz zaman sorumuzun cevabı 3 bölü 2 olacak. Bu sorumuzda gerilimleri istiyor bizden. Gördüğünüz gibi özdeş dirençlerden oluşan şekildeki devreden I akımı geçmektedir. Devredeki dirençlerin uçları arasındaki gerilimler V1, V2, V3'tür. V1, V2, V3 arasındaki ilişki nedir? Alt kolda iki tane direnç seri bağlı. Üst kolda bir tane direnç var. Bir dirençten burayı siliyorum. Aradaki ilişkiyi sorduğu için bunu silseniz de olur arkadaşlar. Buradan 2i'lik akım geçerse buradan i kadarlık akım geçer. I çarpı 2R 2IR, 2I çarpı R 2IR olacak. Dolayısıyla V1 voltmetresinin gösterdiği değer 2IR'dir.
V2 voltmetresinin gösterdiği değer I çarpı R'dir. Tek bir dirençten bahsediyoruz. V3 voltmetresinin gösterdiği değer 2I akımı yukarıdan geliyor. I akımı da aşağıdan geliyor. Dolayısıyla R akımının üzerinden 3i'lik akım geçecek. 3i çarpı R diyoruz. V3 3IR. En büyük V3'tür. Sonra V1 2IR'dir. Burada gördüğünüz gibi. En son en küçüğü de V2'dir diyoruz arkadaşlar. V2. 3, 1, 2. Yani cevabımız C şıkkı olacak. Şekildeki elektrik devresinde S anahtarı açıktır. S anahtarı açıkken bir direnç burada, bir direnç de burada, iki tane direnç var. Bütün devre için VR formülünü kullanırsak burada arkadaşlar 2R yazacağız. V eşittir I çarpı 2R. Biraz daha düzgün yazayım onu arkadaşlar. I çarpı 2R. Evet. Daha sonra diyor ki anahtarı kapatalım. Anahtarı kapattığımızda üst koldaki direnç devreye girecektir. Ve buradaki eşdeğer direnç R bölü 2. R bölü 2'den sonra bir R var. Arkadaşlar toplarsak R eşittir 3R bölü 2 olacak. İkinci durum için. İkinci durum için. Şimdi ikinci durumda pilin gerilimi değişmiyor. I üssü diyorum. Çarpı 3R bölü 2. Birinci durumda direncimiz 2R idi. İkinci durumda 1,5R oldu. Direnç azalmışsa ana koldan geçen akım artacaktır. Buradan geçen akım artacak ana koldan. Dolayısıyla ampermetrenin gösterdiği değer artar, artar diyoruz. Buradan geldik. O akım aynı zamanda şuradan geçecektir. Akım arttığı için buradaki voltmetrenin gösterdiği değer V eşittir I çarpı R'den akım arttığı için voltmetrenin gösterdiği değer de artar diyoruz. Cevabımız Bursa olacak. Bir sonraki sorumuz. Şekildeki elektrik devresinde üreticinin iç direnci önemsizdir. Reostanın sürgüsü ok yönünde hareket ettirildiğinde A1, A2, A3 ampermetrelerinden hangilerinin gösterdiği değer değişir diyor. Şimdi baktığımızda arkadaşlar şurada basit bir yöntem uygulayalım. Buraya A harfi yazıyorum. Harflendirme yöntemi diyoruz. Buraya da A harfi yazıyorum arkadaşlar. Yukarı da A harfi yazıyorum. Bu tarafa pilin bu tarafına B harfi yazıyorum. Geldim devreyi dolaştım. Buraya da B harfi yazdım. Devre elemanı karşınıza çıkmayana kadar arkadaşlar o harfi taşıyabiliyorsunuz. Çıktığında harfi değiştirmek zorundasınız. Aynı harfi buraya da yazıyorum. B. Şimdi şu kısımda pilin kutupları arasındaki kutupları Pilin uçları arasındaki harfler AB'dir. Bir üstteki kolda yine AB ve burada değişen direnç yoktur. Ama üst kola baktığımızda arkadaşlar siz sürgüyü sağ tarafa çektiğiniz zaman arkadaşlar akımın geçeceği direnç artıyor. Direnç arttığı zaman üst koldan geçecek akım azalır. Yani A1 ampermetresinin göstereceği değer azalır. A2 ampermetresinin göstereceği değer değişmez. Şimdi A3'ü bulalım. A3 aynı zamanda A1 artı A2'dir. A2 değişmiyordu arkadaşlar. A1 ise azalıyordu. Eşitliğin sağ tarafında azalma varsa bu taraftaki yani sol tarafındaki değerde A3'ün gösterdiği değerde ne yapacaktır? Azalacaktır. Değişir dediği için arkadaşlar A1 ve A3 diyeceğiz. Sorumuzun cevabı D şıkkı olacak. Diyotla ilgili sorumuz. Şekildeki elektrik devresinde X, Y, Z dirençlerinden geçen hangilerinden elektrik akımı geçer diye bir sorumuz var. Baktığımızda buradan akım çıktı. Çıktı geldik. Diyota bakıyorum. Akımın yönüyle aynı. Dolayısıyla bu direncin üzerinden akım geçecektir arkadaşlar. Yukarı gidiyorum. Yukarı gittiğimde diyotun ters bağlı olduğunu görüyorum. Buradan akım geçemeyecek. Dolayısıyla X direncin üzerinden akım geçmeyecektir. Y direncinin üzerinden devam ediyoruz. Z'ye doğru gidiyorum ama şu diyot Z'nin üzerinden akım geçmesini engelliyor. Dolayısıyla yukarıdan yoluma devam ediyorum. Bu şekilde devreyi dolanıyorum ve geliyorum. Devreyi tamamlıyorum. Dolayısıyla arkadaşlar hangisinden elektrik akımı geçer diye sormuş. Cevabımız B şıkkı olacak.